Evet arkadaşlar, bir tane günümüzle birlikte zengin bir köylüyü size göstermek istiyorum. Böyle tür videoların gelmek istiyorsanız lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala da abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi hiçbir zaman hiçbir zaman açmamıza şartlarımıza çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir çoban, yani çoban köylüyü zenginleştirdik, altın şeyi aldı. Şu köşeye koyuver. İşte böyle acemi yap, acemi bitti. Ne? İşte bu acemi çoban, sonuna kadar geldik. Uzman, kalfa, çırak, acemi. Altın. Bakalım bizim yolda bir şey paylaşan yok. Lan oğlum. İşte bunlarınki de böyle. Bakın. Oha, zümrüt. Güzel kardeş. Zümrüt aldım. Bu da zümrüt. Şimdi bir tane daha bir şey almak istiyorum senden. Bu çoban mı? Artık elmasın kardeşim, yaşadın. Lan bir dakika bak. Sandığa bakalım. Elmas.
Kardeşim sen gidebilirsin. E işte köyleri zenginleştir. Paraları al. Paraları almış. Burası haritacı. Bizim köyün haritası. Ama haritacı da yok. Dünya benzetmesi yaptım burada. Lan herkes öldü mü burada ya? Allah Allah. Koy lan şuraya haritacı. Ha işte haritacı. Gördüğünüz gibi haritacı. Gözünden belli evladım. At kafası. Neyse herkes çıksın. Arkadaşlar bu köydekiler habara ne oluyor ya? Bizim zengin köylü gidiyor. Bak bak. Adamımsın dostum. Yukarıda gözetlemeci yaptım. Bakın meydanda böyle buluşuyorlar. Biriniz bir tane daha alsın. Lan hepsini köylüye veriyor. Lan bir siktir git. Yavru mu oldu lan bir tane? İki bir. Takas edeceğim senden.
Sen de al ekmek. Ulan yer ekmekleri veriyor. Lan öpüşme yok. Köylüler çiftleşiyor da genellikle de neyse, tövbe tövbe. Tekke burası, tekke. Muazzam bir tekke. Yani namaz tekkesi değil, bildiğiniz tekke. Yani ev. Takke değil, tekke. Minecraft'ın yeni güncellemesi de şu. Şaka şaka. Bunu ben yaptım. Birisini öldürmüştüm geçen gün. Evi eskimiş. Ev eskimedi, ben yaptım. Hatta çocuk çocuk. İnşallah gebermiş. Mezarı kazıyım mı? üç, iki, bir. üç, iki, bir.